Önce kahvemi hazırla. Bugünkü iptal olan toplantı için yeni bir gün belirle. Orhan Bey'e torun için tebrik çiçeği gönder. Ha bu arada bugünkü toplantı için hazırladığın dosyayı odama istiyorum. Herhangi bir randevun varsa akşam için iptal et. Çünkü gece çok geç saate kadar çalışacağız.
Bugün de mi?
İş dünyası böyle İpek Hanım. Alışın bunlara. Geç saatlere kadar çalışmaya, yorgunluğa.
Sorun yorgunluk değil Ömer Bey. Evdekilere geç saatlere kadar çalıştığımı açıklamak gerçekten çok zor oluyor.
Siz bir yalan bulursunuz. Nasıl olsa söylemediğiniz şey değil, değil mi? Gel.
İstediğiniz gibi yeni toplantı tarihlerini belirledik. Orhan Bey'e tebrik çiçeği yollandı. Sabah istediğiniz dosyalar da burada.
Teşekkürler. Çıkabilirsin demedim.
Buyurun Ömer Bey. Başka?
Laptopu açar mısınız? Yatırım şirketi bazı şirketlerin borsa analizlerini yollamış. Verileri önceki aylarla karşılaştıracağız.
Ama benim resepsiyonda işim var.
Heh, kaldır kaldır. İnsan gördükçe yiyor.
Saat kaç oldu hala İpek ortada yok. Nereden çıktı bu iş?
Aman anneciğim, akşama kadar evde oturuyordu zaten. Biraz değişiklik oluyor. Bırak çalışsın kız.
Canım ihtiyacı mı var? Hem bu saate kadar iş mi olurmuş?
İyi oldu anneciğim, iyi oldu. Onun için de iyi oldu. Bir değişiklik oldu.
Anneciğim, organizasyon mu ne varmış? Böyle sabah bir şeylerden bahsediyordu ama. Düğün çiçeği mi yapacakmış, neymiş? Ben de anlamadım ki.
Yok yok, ben merak ediyorum. Arayacağım. Dünyanın bin bir türlü hali var.
Anneciğim, bizim çalışanlarımız da hala şirketteler. Çalışmak öyle kolay mı?
Sizin için taksi çağırmamı ister misiniz?
Gerek yok.
Umarım otelimizden memnun kalmışsınızdır.
Evet, teşekkür ederim. Teşekkür.
Yine bekleriz. Efendim yengecim?
İpek, merak ettim kızım, neredesin?
Yengecim merak etme, iş uzadı biraz. Biter bitmez taksiye atlayıp geleceğim.
Kızım nasıl merak etmem? Aklım sende. Böyle geç saatlere kadar çalışman hiç içime sinmiyor. Kusura bakmayın, geceleri çalışamam dersin, olur biter.
Yengecim daha yeni başladım. İlk günden nasıl söyleyeyim? Biraz zaman geçsin düzene girecek zaten.
Organizasyon şirketinin aracı yolda kalmış. Bir taksi çağırır mısınız?
Hemen çağırıyorum.
Taksi mi çağırıyorsun? Ne organizasyonuymuş bu? Yanındaki kim?
Ee, yengecim organizasyon bitti de... Şey, taksi çağırıp geliyorum hemen.
İyi bari tamam. Hemen eve gel, kendine de dikkat et.
Bay bay. Kusura bakmayın, hemen çağırıyorum taksinizi. Bir taksi alabilir miyiz lütfen?
Malatya'daki arazilerin piyasa değerini çıkardık Halil Bey. Borçların hepsine yetmez ama bir kısmını kapatır.
Peki hemen alıcı bulur muyuz? Ne dersin?
Alıcı hazır. Eğer satış yapılacaksa bir an önce Meliha Hanım'la görüşülmesi gerekir.
Bu işi annem olmadan halledelim.
Maalesef tapular kendisinin üstünde.
Avukat bey, annem yaşlı başlı kadın. Bir imza için oradan oraya mı sürükleyeceğim? Zaten arazilerin satışını kendi istedi.
İsterseniz vekalet yoluyla halledebilirim Halil Bey.
Ha tamam öyle yapalım. Sen hazırla. Ben anneme imzalatır sana gönderirim.
Tabii Halil Bey, siz nasıl isterseniz.
Tamam çıkabilirsin.